Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte Xiaomi telefonlarda nasıl yeni çıkan, hatta her telefonlara eklenen, artık yeni cihazlarda da günümüzden nesile görmüşsüzdür. Nasıl acil durum S O S ekleyebiliriz, bunu sizlere göstereceğim. İlk önce bunu anlatmak istiyorum. S O S yani telefonlarda nasıl bir şey oluyor, bunu sizlere bahsedelim. üç kişi yani üç kişi ekleyebiliyorsunuz kişilerinizden ve bu power güç tuşuna beş kere basarak, zaten beş kere elinizi çekip tekrar bastığınızda, beş kere bastığınızda cihazınızda S O S bölümüyle karşılaşıyorsunuz. Cihazımızda ayarlar bölümüne giriyoruz. Bunu eklemek için üç tane seçenek, yani üç tane kişi eklememiz gerekiyor. Ben şuradan hemen güvenlik bölümüne giriyoruz. Şifreler ve güvenlik bölümünün hemen acil durum uyarıları diyen